Herkese merhaba. Bugün Yolov8 ile bir model eğiteceğiz. Sonrasında da Raspberry Pi'dan bilgisayara aktardığımız kamera görüntüsü üzerinde de bu modeli test edeceğiz. Veri seti vesaire olarak zaten COCO 128 kullandım. Bu COCO veri seti de dünya üzerinde genel olarak kullanılan bu modellerin ne kadar accuracy ile vesaire çalıştığını test etmek için kullanılan bir veri seti. Ben de onu kullanacağım. Herhangi bir veriyle vesaire uğraşmadım, etiketlemeyle falan. Sadece ekleyeceğim ve nasıl eğittiğimi göstereceğim. Sonrasında da kamera görüntüsünü aktarıp bu videoyu bitireceğiz. Sonrasında da YOLO ile ilgili farklı bir video daha atacağım zaten. Planlarım bu şekilde. Şimdi ilk olarak modeli nasıl eğittiğimi göstereyim. Yolov8 kullanarak ben modelimi eğittim. Ultralytics kütüphanesini import ettim YOLO'dan. Ondan sonra zaten sadece 3 satır bir işleminiz var. Burada model değişkenine bir pre-trained model atadım. Sonrasında da model.train ile de aslında eğitme işlemini tamamlıyorsunuz. Yani burada zaten COCO 128'i kullandım dediğim gibi veri seti olarak. Tamamen hazır her şeyi. İçinde de 80 kadar falan farklı label var. Siz de bunu kullanabilirsiniz ilk giriş olarak. Epoch demişim. Sonrasında da device 0 demişim. Ben bunu GPU'm üzerinden eğittim. Siz CPU üzerinden de eğitebilirsiniz. Burada bunun içine CPU yazınca CPU üzerinden eğitiyor ya da multithread falan yapmak istiyorsanız 0, 1 vesaire yapıyorsunuz. Ben burada kendi GPU'm üzerinden eğittim. Hatta bunu bir çalıştırayım. Şimdi eğitme işlemi başladı. Burada gördüğünüz gibi birinci epoch'tayız. GPU'mda 2.47'lik bir alan kullanılıyor. Loss değerlerim de bu şekilde. 100 epoch devam ediyor. Sonrasında bitiyor. CPU'da daha fazla zaman alacaktır ama benim şu an GPU üzerinden yaptığım için hızlı hızlı atıyor ve bir 5 dakikada falan bitiyor bu zaten, bu eğitme işlemi. Bunu şimdi durduracağım. Ondan sonra gelelim, baştan bağlanalım. Konsoldan bağlanacağım direkt. Önceki videoda statik IP atamayı anlatmıştım zaten. Yine bu atadığım statik IP üzerinden Raspberry Pi'ye bağlanacağım. Şimdi bağlandım. Sonrasında da desktop'a gideceğim. Gittim. Listeleyelim. Aynen burada sudo nano camera.py. Evet. Şimdi kamerayı aktardığım kodu da göstereceğim size Raspberry Pi üzerinden. Kamera Raspberry Pi'ye bağlı olacak. Şu anda kamera bağlı değil. Şu kamera beni çekiyor çünkü. Sonra birazdan bağlayacağım. Benim kameram gidecek ve Raspberry Pi'ninki gelecek. Sonrasında Raspberry Pi bilgisayara yine Ethernet üzerinden bağlı. Ethernet kablosuyla bağlı. Kablosuz bir iletişim yok arada. Hatırlatma olarak söylüyorum bunu. Başka da bu kod dışında çalışan herhangi bir şey yok. Şimdi ilk önce yapmanız gereken OpenCV kütüphanesini indirmiş olmak. Bunu indirmek için de önceki videoda da dediğim gibi Ethernet'e statik IP atadığım için benim internete olan bağlantım gidiyor. Bu yüzden de yaptığım şey benim burada Ethernet bağlantımı devre dışı bırakmak. Ifconfig Ethernet 0 down diyorum. Ve Ethernet bağlantısı burada kapanıyor. Down dedikten sonra bu sefer de Wi-Fi üzerinden bağlanıyorum. Kablosuz bir bağlantı yapıyorum şu an. 1.8. Tekrardan bağlandım ama bu sefer Wi-Fi üzerinden bağlandım. Ifconfig yazalım, göreceksiniz burada zaten Ethernet bağlantım yok. Wi-Fi üzerinden kablosuz bir bağlantı yaptım şu an Raspberry Pi'nin arayüzüne. Şimdi burada sudo apt-get install python 3 OpenCV ile OpenCV kütüphanemi yükledim. Sonrasında da burada eklentileri vesaire yükledim birkaç hata aldıktan sonra. Bunları zaten bu sefer GitHub'a yükleyeceğim. Öncekini yüklemedim ama bunu yükleyeceğim. Bu kod satırlarını da yüklemiş olacağım. Burada yapacağınız başka hiçbir şey yok. Kütüphanelerinizi indirdiniz. Kütüphaneleri indirdikten sonra da tekrardan kablolu yapacağız görüntü aktarımını. Bu sebeple de Ethernet bağlantımızı geri getirmemiz gerekiyor. Down yapmıştık. Şimdi de sudo ifconfig ethernet 0 up yapacağız. Sonrasında da desktop'a gidelim ve sudo nano camera.py. Evet. Şimdi OpenCV kütüphanemizi indirdik, Socket kütüphanemizi indirdik, Pickle'ı indirdik, Time'ı indirdik, bla bla. Sonrasında zaten buraya ben tek tek açıklamalarını yazdım satırların. Bunları size okuyacağım aslında şu anda. Siz herhangi bir sorunuz olursa, ben şunu yapamadım, bunu yapamadım derseniz o zaman bunları daha detaylı konuşuruz ya da birlikte araştırırız. Şimdi ilk önce bu Socket kütüphanesiyle burada belirttiğimiz IP ve porta bağlanıyoruz aslında. Buraya bağlanmak için ama zaten bunun oluşmuş olması gerekiyor. Bilgisayar tarafında da onu oluşturacağız. Sonrasında da bu soketi dosya nesnesine dönüştürmemizi sağlıyor buradaki makefile fonksiyonu. Burada zaten cam'le videoyu, frame'leri yakalıyoruz. Camset'lerle de çözünürlüğümüzü belirliyoruz. Burada yakalanan, gönderilen frame sayısını takip etmek için bir değişken var. Image counter. Sonrasında da JPEG formatında sıkıştırıyoruz bu topladığımız frame'leri. Camread ile bir kareyi alırız. Ardından burada da bu satırla da yine JPEG formatında aldığımız frame'leri sıkıştırıyoruz. Burada tekrardan pickle'la sıkıştırıyoruz ve gönderilecek veri boyutunu hesaplayarak ekrana yazdırıyoruz. Bu ekrana yazdırma, cart curt, bunları yazmanıza gerek yok aslında. Sadece görün diye zaten bunlar. Sonrasında da Big Endian formatında paketliyoruz ve bunu dinleyen tarafa, yani bilgisayar tarafına gönderiyoruz. Döngüden çıktıktan sonra da, programı bitirdikten sonra da kamerayı serbest bırakıyoruz. Bu GPIO pinlerinde clean vardı ya, onun gibi aslında. Temizliyoruz yani işlemleri. Şimdi bilgisayar tarafını anlatacağım. Bilgisayar tarafında da hem Object Detection kısmı olacak hem de görüntüyü yakalama kısmı olacak Raspberry Pi üzerinden gelen. Burada eğittiğim modelin dosya yolu var zaten. Train 9'da weight'in içinde de benim modellerim duruyor. Burada best modelimi, en iyi modelimi alıp buraya değişkenime atıyorum. Ondan sonra host'un boş kalmasının sebebi bütün sunucuları dinleyebileceği anlamında. Sonra istediğimiz port zaten Raspberry Pi'da da bu porta atıyorduk görüntülerimizi 84-85'e. Sonra burada socket yaratıyoruz bir tane. Binding vesaire complete. Dinliyoruz aslında yani Raspberry'i buradaki komutlarla sadece. Bağlantıyı tekrardan onaylıyoruz bu sensör verisi aktarırken de aynı bağlantımızı yapmıştık. Burada yine boyut hesaplamalar vesaire var. Çözme işlemleri var. Sonrasında da Asıl kısım burada. Burada ekstra olarak annotator'ı import etmem gerekiyordu. Yine object detection için bounding box'lar koymam gerekiyor. Çünkü benim tespit ettiğim cisimlerin etrafına insan görürse insan diye içine almasını istedim. Bu sebeple bu kütüphaneye ekledim. Sonra da results değişkenine model frame'i atadım. Burada modele göre bir predict olayı olacak. Gelen frame'ler nesneleri predict etmeye çalışacak benim modelim. Results değişkenine sonuçlarımı aktaracak. Burada da annotator'ın içinde for var. Annotator. Bütün sonuçlara göre ben bu for döngüsünde bounding box'lar ekleyeceğim sadece. Yani bu kutular ekleyeceğim. Kutu içine alacağım ben kendi nesnelerimi. Buna yarıyor sadece bu for döngüsü de. Sonrasında da results'u etiketlenmiş halini, bu bounding box'lar içine alınmış halini image değişkenine atıyorum. Sonra da image değişkenini ekrana yazdırıyorum. Şimdi burada bilgisayar tarafındaki kodu çalıştırıyorum ve bir socket oluşturuyorum. Yani Raspberry'den gelen veriyi dinleyeceğimiz kısım. Sonra Raspberry'e geçip kodumu python 3 kamera.py yazarak konsola çalıştırıyorum. Sonrasında da gönderilen veri büyüklüğü yazıyor ve Windows tabanlı bilgisayarımda da kamera ekranı açılıyor. Burada gördüğünüz gibi beni, sağdaki Toraman'ın su kabını, sandalyeyi vesaire algılıyor. Sonra Toraman'ı getiriyorum. Toraman'ı çok algılamıyor çünkü çok çok hareketli. Sonrasında da cat gördüğünüz gibi Toraman'ı da algılıyor. Masadaki bardağı vesaire de algılıyor. Yani ne kadar daha düzgün bir veri seti kullanırsanız o kadar iyi sonuçlar alabilirsiniz. Bu şekilde değişkenlik göstermez çok fazla düzgün bir model eğitirseniz. Ondan sonra burada bitiyor video. Diğer videoda da kablosuz bir görüntü aktarmayı deneyeceğim. Onun videosunu çekmeyi deneyeceğim. Düzgün, sağlıklı çalışan bir yöntem bulursam. Önceden benim denediğim çok sağlıklı değildi çünkü. Kopup duruyordu. Sonrasında da bir iki adet de YOLO'la model eğitimi nasıl yapılır? Görüntü işlemi de object detection işlemi nasıl yapılır? Bununla ilgili video çekeceğim. Bir tanesi manuel etiketleme ile yapılan bir model eğitimi olacak. Diğeri de otomatik etiketleme işlemi kullanılarak yapılan bir model eğitimi olacak. İkisi de güzel video olacak bence, Türkçe tutorial kaynak olarak hızlıca anlatmayı deneyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Eğer istediğiniz bir konu başlığı vesaire varsa Raspberry Pi üzerinde şunu bunu yap dediğiniz, yapmayı denerim. Elimden geldiğince zevkli bir konuysa. O şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.